Evet, şimdi ters zincir tekniğini uyguluyoruz. Normal zincir tekniğimize aşağıdan başlamıştık. Şimdi ters zincir tekniğimizi de yukarıdan başlıyoruz. Bakın şöyle başlayalım, biraz daha yukarıda olsun. Öncelikle üç iplik kadar şöyle içinden geçirerek yukarıdan aşağıya bir atış yaptım. Evet. Şimdi üç iplik kadar yine aşağıdan çıkıyorum. Sağdan sola geçiş yapıyorum. Aynı yere geri dönüyorum. Şu anda ters zincir tekniğini uyguluyoruz. Aşağıdan çıktım. Sağdan sola aynı yere geri dönüyorum. Bakın. Aşağıdan çıktım. Sağdan sola içinden geçirerek aynı yere geri dönüyorum. Ters zincir tekniğini uyguluyoruz bu şekilde. Aşağıya kadar ne yapacağız? Dalımızı oluşturacağız. Aynı yere giriyorum. Bu şekilde ters zincir işi tekniği.